Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Kemal'le birlikte e, vücut bölgesini çalışacağız. Bu bölgeleri genelde antrenmanda e, çok çalışılmıyor. Torbada daha çok tercih ediliyor ama hareketli bir cisme vurmak daha etkili ve daha çok geliştirir. O nedenle özellikle yeni başlayan sporcularda vücuda e, surata vurmadan bölgelere çalışırız. Fakat ben özellikle bugün Kemal arkadaşımı çalıştıracağım ve bu bölgeleri eskiv yaptırarak sert vuruşlar vurmasını isteyeceğim. Çünkü e, yumrukları tamam surata, e, boksta surat daha önemli ama e, bu bölgeleri de e, ihmal etmememiz gerekiyor. Yani bu bölgelere de sert yumruk vurmamız gerekiyor. Partnerli çalışacağız. E, umarım katkı sağlar size ve e, bu Sefkar zaten birçok salonda vardır. Ee, yoksa bile karşılıklı geçenki videoda e, anlattığımız gibi en son videoda buralara çalışmayı o şekilde de yapabilirsiniz. Ben kronometre ile yapacağım. Ben devamlı rahatsız edeceğim. Karşı tarafta devamlı e, baskı uygulayacak. Gördüğünüz gibi ben sert yumruk vurmuyorum. Ben sadece direkt yumruklarla rahatsız etmeye çalışıyorum. Dengesini bozmaya çalışıyorum. Özellikle kısa mesafede etkili yumruklar vurdurmaya çalışıyorum. Ve bu da göz refleksine inanılmaz katkısı oluyor. Devam et.
Bu şekilde dikkatini dağıtmaya çalışıyorum. Karşı tarafta ona aldırış etmeden sert bir şekilde mide bölgesine yumruk atıyor. Burada göz refleksi önemli. Göz reflekslerimizi geliştirdiğimiz zaman burada biraz daha rahat oluruz. Ve dikkat ettiyseniz yumruk vurduğumda sert vurmuyorum ki panik yaratmamak için. Fakat bunun bir üst seviyesi biraz daha e, tempoyu arttıracağım. Yani ben de yumruk vurmaya çalışacağım ama tabii öyle çok sert değil ama karşı tarafın hedefi bu bölgelere nokta atışı. Özellikle karaciğere. Başlayalım. Dikkat ettiyseniz bu roundda biraz daha e, rahatsızlık vermeye başladım. Yani biraz daha baskı kurmaya başladım. Çünkü baskıyı arttırdıkça karşı tarafın temposunu da arttırmış oluyorum. Yani sert vurmasını sağlıyorum. Sa- sadece şuna dikkat edin. Bu özellikle sefkartla vuruş yaptığınızda eğer e, yanlış net vuruşlar yapmadığınızda bileğinizi sakatlayabilirsiniz. O nedenle buna çok dikkat edin ve tempoyu yavaş yavaş arttırın. Yani e, şunu da benimsememiz gerekiyor. E, benim burada amacım karşı taraf bana açık verdiğinde Knockout etmek ya da zarar vermek ya da sert vurmak değil. E karşı tarafı çalıştırmak. O nedenle bu antrenmanları yaptığımızda karşı tarafa katkı sağlamamız gerekiyor. Ben şimdi nasılsa bu e, karşı taraf sadece şu bölgelere vuruyor diye bütün kuvvetimle baskı yaparsam e, karşı tarafı da yorar. Çünkü bu antrenmanlar çok efor harcatıyor ve çok ağır antrenmanlar. Hani e, o nedenle çok dikkat edin. Yorulduk mu? Yani e, o nedenle çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Hani antrenman, yani alıştırma ismi üzerinde, yani gerçek maç olmadığı için buraları tabii ki sert vuracak ama e, birbirinize hasar vermeden. Devam edelim, bir round daha yapacağız. Yani ben yumuşak vuruyorum diye, sert vuruyorum diye karşı taraf suratını da açarsa o da olmaz. Ona dikkat edeceğiz. Evet. Şimdi bir de şuna da dikkat edelim. Örneğin e, Kemal sadece sağa yükleniyor. Yani e, şey, özür dilerim, sola yükleniyor. Bu tür hataları gördüğümüzde partneri çalışmada uyaracağız. Abi ne yapacağız? E, solu biraz yükleniyorsun, sağa az vuruyorsun. İkisini eşitlemeye çalış. Evet. Bakın sağ tarafı da sert vurmaya başladı. Partner olduğumuzda hoca öğrenci fark etmiyor. E, hataları gördüğümüzde mutlaka uyarmamız gerekiyor. Çünkü e, boksta e, insan kendi hatası, sporcu kendi hatasını göremeyebilir. Ne yapacağız? Hemen uyaracağız. Ben devamlı rahatsız etmeye devam ediyorum. Evet. Şöyle yapalım. Eldivenle bile kapatabiliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi mide seviyesinde çalıştık ama bakın ben daha az e, yoruldum çünkü daha çok karşı tarafı çalıştırdım. Ve dikkat ettiyseniz sona doğru bir hatasını tespit ettim ve e, sağ değil, şey, özür dilerim, sola değil sağa biraz daha az yükleniyor, onu da uyardım. Bu şekilde birbirinizle antrenman yapıp geliştirebilirsiniz. E, teşekkür ederim abi eşlik ettiğiniz için. E, bu arada şuna dikkat edin arkadaşlar. Antrenmanda hangi spor olursa olsun fiziki olarak zarar veriyorsa o spor değildir. Hoşça kalın ve boksla kalın.